Selam arkadaşlar. Bugün ikinci bölüme devam ediyoruz arenadaki. Sessizi vardı. Şimdi sesliyi yapıyoruz. Aha. Burada bir tane daha silah var.
Ali Hamza'nın tabii ki yine yanında ben varım.
Evet.
Ana Ali Hamza şu an
Ozan, bir de şurada bir tane şey daha buldum.
Ana ben bir tane kodlu yer buldum. Şu an Ali Hamza ile şeyi değiştik. Şu an ekranda gördüğünüz kişi benim Ali Hamza.
Evet.
Diğer ekrandan oynuyor.
Evet.
Bu karakteri de hiç sevmiyorum. Bir şunun tipe bakalım.
Ha.
Keloğlan gibi tipi var.
Aa, Ozan!
Allah!
Merhaba.
Aa sen misin? Pardon.
Evet.
Ha sıkmıyorum o zaman.
Ben de sıkmıyorum.
Bu görmüş olduğunuz Ali Hamza.
Evet, zıplıyor.
<laughs> Aynen bu zıplayan da benim canavar.
Hadi gel.
Bir saniye lan ben niye kaçıyorum? Ben zaten öldürdüm mü onu?
Aa! Öldüremedim. Peşimde hem Granny var hem de şey. Çıkmaz sokak. Ay hemen değişiyoruz, hemen değişiyoruz.
Çünkü 3 tane silah aldım. Lan canı da bitmiyor.
Granny kolay ölüyor. Ozan ben uzaylı olarak doğdum. Aa, başarım geldi telefondan. Ben şu an labirent gibi bir şeydeyim. Bir yerdeyim. Lan. Gizli yer. Ozan tekrar değişelim mi?
Ha?
Tekrar değişelim mi?
Öldürdüm onu. Hihi al.
Tamam. Aa.
Şimdi tekrar değiştik.
Aa Ozan bu sen misin?
Aa, kaç! Öldür onu. Ben uzaylıyım. Allah!
Ekranım mürekkep oldu.
Anam bu sen misin?
Aa, kaç kaç. O şu an hoplaya hoplaya kaçıyor. Öleceğim.
Ali Hamza bu zıplayan sen misin? Bak şu.
Evet.
Dur sen yanına geliyorum. Bak bu da uzaylı benim. Sıkma rastgele. Lan beni öldürdün rastgele sıkarak.
Hem mürekkebim gitti.
Ha Ali Hamza uzaylı sen değilmişsin.
Heh.
Bu neydi la? Oğlum ben bunun adını unuttum da çok değişik bir şey ya. Bir şunun tipe bak. Ben bu karakteri sevmedim. Reset atıyorum.
Hı. Aa, şurada tuvalet var.
Nasıl öldüm be?
Tuvalet.
Aa, ayı oldum. Ayı. Aa, kod var Ali Hamza. Salla. 1, 3, 3. Yok, yanlışmış. Peki inşallah o düşündüğüm değildir. Dur, yanlış yazdım. İnşallah şu değildir. Lan sakin köpek. Tamam, o değilmiş. Güzel.
Ya ölmüyor bu. Evet. Neyse kaçtım.
Tamam. Ana suya atladım, öldüm. Ha, çünkü pervaneye atlamışım. Şu zombiden bir kurtulmak istiyorum. Ondan reset atıyorum. Iy, suyum aktı zombinin. Aa, ne oldum? Ya bu baltalı abi. Neyse artık.
O bence biraz... <gasps> Şurada öcü doğdu.
Öcü doğdu. <laughs> Ay Hamza ya.
Öldürdüm.
Şu dolapta bazen
Jackie doğmuş.
şu dolaplarda
Geyik. Geyik.
bazen burada bazı hackerlar buraya saklanabiliyor. Ondan ben burayı kontrol ediyorum. Bakalım biri var mı? Yok. Tamamdır. Yani oyunda falan hacker olabiliyor. Bu benim başıma gelen bir şey. Bir kere ben katil olmuştum işte böyle. Of Ali Hamza, keşke buraya gelsen. Çok güzel bir silah var bak.
Ha. Oraya getirtme. Ben şu an şu uzun koridordayım.
Ali Hamza, sakın o kapıyı açma. Oradan silendirmen çıkacak.
Tamam.
Bir müziği dinle kapıyı da.
Aa Ozan! Şu testereli sen misin?
Hı. Hayır, ben bu baltalıyım. Yoksa ben sana sıkar mıyım?
Geyik öldürdü. Ohoho. Ohoho.
Ben çıkacak yer bulamadım ya. 39'a 17 yeniyorsunuz. Anam bak Ali Hamza, ben bak bu oldum.
Tamam.
Hadi be, şu mekanı öldürüyordum.
Ya yine mi bu baltalı amca ya? Bıktım artık.
Lan. Burada çok bir şeyler var.
Allah silendim. Aa, geyik oldum. Bu geyikin bir özelliği vardı. Aha, özelliğini açtım bak. Allah. Şu an tek yaptığım şey koşturuyorum. Allah çarpana kadarmış o. Koş! Koş geyik! Koş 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 koş. Allah çarptım. Ben şu adamı takip edeceğim. O açık bir yerde doğuyordu.
Katil var, katil var. Canım çok az, canım çok az.
Ah.
Lan. Ben böyle bir şey. Ben katilmişim.
Aa, ana şimdi sen katil oldun. Ben de masum. Eyvah. Ben şeyi olmayı unuttum, uzaylı kostümü. Oğlum bize baksana hala bak şimdi bak. Herkes de FBI gibi koşuyor. Bir şuna bak.
Aynen.
Hemen sniper almaya gidiyorum. Alam da sen asansöre mi biniyorsun?
Evet. Ama binemiyor.
Dur gelecek şimdi.
Heh, geldi. Yukarı gidiyorum ben. Şu an siz mi yeniyorsunuz?
Ha.
Oha! Ozan burada silahlar buldum ben.
Asansörde.
Ay, asansör yukarı çıkacağım.
Ben bulurum ya. Bir saniye. Benim şu an hani bir tane turunculu bir adam vardı ya. Hatırladın mı? Benim oraya gitmem lazım.
Hı. Tamam. <gasps> Ozan bak neyi buldum.
Hı.
Bak senin bu kutulu silah yerine.
İşte Ali Hamza, ben de oradan silah aldım bak. Sen herhalde şu an asansörü kastediyorsun.
Aa Ozan! Selamun aleyküm.
Ana selamünaleyküm. Lan bana ne vuruyorsun?
Özür.
Pardon bir şey olmadı. Seni öldürecekler adamlar.
Hoplaya zıplaya yanlarına giderim o zaman ben de. Ozan seni öldürdüm. Lan.
Uzaylı beni döverek öldürdü Ali Hamza. Ya şu uzaylı kostümünü almayı unuttum. Şu uzaylı kostümünü almadığım çok kötü oldu.
Ben de birisini öldürdüm. Aynen. Ha. Hı hı.
Hemen gidiyorum. Nereye?
Allah.
Çok kötü atladım. Kötü bir atlayıştı. Herhalde sen bu asansörü mü diyordun bak.
Evet, asansör. Yukarı kata çıktığında ve hangi kattasın sen biliyor musun?
Tamam bana. Ben aşağı gidiyorum.
En üst katta mısın?
Ne, ben şu an üst kattaydım, aşağı gittim.
Da. Beni şuradaki vantilatör öldürdü.
Vantilatörü öldürür.
Evet arkadaşlar, süremiz azalmaya başladı. O yüzden ikinci bölümü de bitirdik.
Evet, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Sağlıklı kalın.